Mersinli şehit İbrahim Tüzel'in ailesinin de katıldığı etkinlikte şehit oğulları İbrahim Tüzel adına fidan dikildi.
Gel Ahmet Tarık.
Gel tatlım, sen de bakalım.
Sırayla alın kürekleri.
Fidan dikiminin ardından konuşan şehit annesi Gülten Tüzel, "Benim evladım şehit oldu. Acımızı içimize gömüyoruz. Dik durmamız lazım. Beraber olma zamanı" diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Devlet büyüklerimize, emniyet güçlerimize, polislerimize, jandarmalarımıza, askerlerimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza, milletvekillerimize, hepsine Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Allah'ım güç kuvvet versin devletimize. Bizim Türkiye'miz cennet vatan. Hiç kimse bölemez. Bizim evlatlarımız olduğu için cesur bizim evlatlarımız. 3 tane oğlum var. Hepsi de gidebilir. Hiç gözümü kırpmam. Ağlamayacağım.
Duygulanlar yaşayan şehit babası Şuayip Tüzel de, "Milletimiz, vatanımız sağ olsun. Benim 3 oğlum daha var. Üçünü de feda ederim kendimi de" diye konuştu.
Milletimiz, vatanımız sağ olsun. Benim 3 tane oğlum daha var. Üçünü de feda ederim kendime dahil.
Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu da etkinlikle ilgili değerlendirme yaparak fidan dikimine Afrin şehidi Şehit Piyade Astsubay Üstçavuş Musa Özalkan'ın vasiyeti üzerine belediye tarafından yaptırılan şehidin ismi taşıyan kreşte eğitim gören minik öğrencilerin de katıldığını ifade etti.
Bu ülkenin bekası için, bu ülkenin geleceği için, bu ülkenin özgür yaşaması için, hür ve bağımsız yaşaması için kanlarını, canlarını veren şehitlerimizi yad etmek adına, onları inşallah kıyamete kadar adlarını burada korumak adına bu güzel mekanda Erdemli sahilinde İdlib'de verdiğimiz şehitlerimizin tamamı için birer fidan dikiyoruz. Bu ülke için tabii elbette hepimiz ne gerekirse fedakarlıktan kaçınmayız.